Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, 2015 Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bütçesini görüşüyoruz. Aslında Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bütçesini görüşmüyoruz. Tayyip Erdoğan ve ailesinin bütçesini görüşüyoruz. Çünkü bu bütçede her kuruşunda Tayyip Erdoğan'ın emriyle harcama vardır. Düşünün, 35 katrilyon liralık fon var, denetim dışı. 36 katrilyon liralık, yani milyar liralık ödenek üstü harcama var. Bir Sayıştay var, Allah'lık bir Sayıştay. Tamamen Tayyip'in emrine uymuş bir Sayıştay. Hiçbir denetim yapmıyor. Dolayısıyla bir inceleme yapmıyor. Yani Tayyip Erdoğan oturmuş hangi konuda hangi harcamayı yapmasına karar veriyorsa o harcanıyor. Bir de sayın milletvekilleri, bunlar kendilerine göre bir Hayrettin Karaman diye bir fetvacı bulmuşlar. Bu Hayrettin Karaman geçmişte şöyle bir fetva verdi. Dedi ki efendim dedi, siz herhangi birisine devlet dairesinde, yani belirli kişilere menfaat sağlarsanız o menfaatın %30'unu almak helaldir dedi. Ne yaptılar? Bakın, ben Denizbank'ı bunlar tuttular. Zorlu Holding'e 69 milyon dolara sattılar. Zorlu Holding kısa zaman süre bunu aldı. 2,4 milyar dolara sattı. Geldi karayolları arazisini aldı. Orada 386 bin metrekarelik kaçak inşaat yapıldı. Hayrettin Bey'in bu fetvasına istinaden birileri araya girdi ve orada o 386 bin metrekareden %20'lik hissesini aldı. O kaçak inşaat kaldırıldı. Tayyip Erdoğan bir bildiri genelge yayınladı. Biliyorsunuz İstanbul'da çok kıymetli bir kupon arazi vardı. O kupon araziyi satınca Tayyip Bey kızdı. Ulan ben bu memlekette bütün devletin arazilerini ben satmam lazım ki sen nasıl benim emrim dışında arazi satarsın dedi ve genelge yayınladı. Bundan sonra hazinenin bir metrekare arazisini satarsanız benim haberim olacak. Tabi, çünkü çok kıymetli araziler var arkadaşlar. Şimdi Tayyip Bey'in ve ailesinin mülkiyetine girmesi gereken araziler var. Bunlar başka emri dışında satılırsa olmaz ve düşünebiliyor musunuz? Yani bu kadar keyfi, bu kadar hukuk tanımayan bir kişi. Şimdi değerli arkadaşlarım, öyle bir bütçe ki burada Sayıştay denetimini yapılmıyor. Bakın KİT komisyondayız. KİT komisyonda yapılan denetimler çok satı geçiyor. Halk Bankası getiriyor bir firmaya 575 milyon dolar kredi veriyor. Teminat aldığı arazilerin bir kısmı hazine arası satılıyor ve banka kredisi batıyor. Halk Bankası'nın genel müdürünün evinde bulunan 5 milyon dolar diyorlar ki efendim devletin parası değil. Kim diyor bunu? Tayyip Bey diyor. Yine bir banka kredi veriyor. 214 bilirkişi 214 bin liralık şey tespit ediyor. Değer tespit ediyor. Buna 20 milyon lira üzerinde teminat alıyorlar ve kredi veriyorlar. Yani devletin her tarafı laşkalaştırılmış arkadaşlar. Her tarafı laşkalaştırılmış. Şimdi biz Ahmet Davutoğlu'na diyoruz ki kardeşim bakın, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin 112. maddesi, anayasasının 112. maddesine göre devletin genel siyasetini düzenlemek ve bunda yürütmek başbakana aittir ve bakanlarla beraber sorumlusunuz. Şimdi sen başbakan mısın yoksa Tayyip Bey mi başbakan? Onu evvela bir öğrenelim. Şimdi eğer sen başbakansan, şimdi Tayyip Erdoğan çıkıp da senin adına her gün konuşuyor.
Sayın konuşmacı, sayın konuşmacı, sözünüzü kesmek durumundayım.
Şimdi hayır tek
Ekleyeceğim sürenizi. Siz herhalde burada yoktunuz. Ben bir ikazda bulunmuştum. Anayasanın 104. maddesini hatırlatmıştım. Orada müsaade eder misiniz?
süreme ilave ederseniz size cevap vereceğim. Bakın arkadaşlar, şimdi bu başkan vekili bilmiyor.
Sürenizi ekleyeceğim. Keser misiniz sözünü?
Tayyip
O açıklamamda demiştim ki, Sayın Cumhurbaşkanı Türkiye Cumhuriyeti'nin, kesiyorum, Türkiye Cumhuriyeti'nin devlet başkanıdır ve Türkiye Cumhuriyeti'ni temsil etmektedir. Ve yine demiştim ki, Cumhurbaşkanı da makamında her kim olursa olsun hem Cumhurbaşkanlığı makamına hem diğer makamların sahipleri, temsilcilerine saygılı ve bir dil kullanalım. Sizi temiz bir dille ve saygılı bir dille kullanmanızı rica ediyorum ve böyle bir davette bulunuyorum. Sürenizi ekleyeceğim. Buyurun.
Maddi hata yoktur. Yani süre konuşmasını keserek bu uyarı yapmanız bence son derece yanlış olmuştur. Yani konuşmasını yaptık, bir hakaret yok, bir şey yok.
Sayın milletvekilleri, benim anlayışıma göre Türkiye Cumhuriyeti'ni temsil eden bir kişiye, Millet Meclisi'nde görev yapan herhangi bir milletvekiline ön adıyla hitap edilmez.
Yani bir saniye. Ama bakın
Benim terbiyemde ve saygı anlayışımda böyle bir gerçeklik vardır.
Sayın Başkan, yani
Ondan hareketle böyle bir şey söyledim.
Sayın Başkan, <clears throat> rastlamadığımız bir uygulama yaptınız ve konuşmacının konuşmasını kestiniz.
Sözü iç tüzükten bu yetkimi alarak sözümü kesebilirim.
Yani arkadaşlar bir saniye, bir
Kestiğim süreyi de konuşmacının süresini ekleyeceğim.
kürsünün özgürlüğü vardır ve bütünlüğü vardır. Yani arkadaşımızın konuşması bitmeden onun kendi konuşma üslubunu, konuşma üslubunu ve
Sayın Gök, böyle bir yetkim var. Onu uygulamak zorunda kaldım. Tekrar ediyorum.
parlamento olan hitabını kesmeniz hatalıdır.
Burada herhangi bir kişiye karşı bir taraflı davranma diye bir şeyim söz konusu değil.
Yani bu yaptığınız tutumu kınıyoruz.
Benim önümde bir tüzük var, iç tüzük var.
Yani böyle bir şey, meclis tarihinde böyle bir durum yoktur ama.
Lütfen yerinize milletvekilleri 66.
Yani bir daha tekrarlamamak kaydıyla.
maddeyi lütfen bir kez daha okuyun. Ben sadece Cumhurbaşkanı'na değil, Başbakan'a da, bakanlara da, burada görev yapan bütün milletvekillerine de sadece ön adıyla hitap etmeyi saygı çerçevesi içinde değerlendiremiyorum. İtirazım buydu. Söz kesmemi de iç tüzüğün 66. maddesine göre yaptım. Lütfen okuyun.
Lütfen buyurun.
Sayın Başkan, tabii siz daha yeni geldiniz, alışmadınız oraya. Bakın ben birkaç defa burada konuştum. Dedim ki Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanı seçildikten sonra burada bir yemin yaptı. O yeminde Atatürk ilke ve inkılaplarına kelimesini Atatürk ilke ve enkılaplarını dedi. Ben burada 7 dönem yeminleri dinledim. O yemin usulüne göre yapılmamıştır. Usulüne göre yemin yapmayan Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanı statüsünü kazanmamıştır. Bunu buradaki TRT'deki yemin metnini anlarsanız bunu çıkar ortaya, ben itiraz ettim. Daha Memiş Başkan Cemil Çiçek bana cevap vermedi. Bakın sorumu şey ettiniz. Şimdi arkadaşlar diyor ki kimseye ismiyle hitap etmeyin. Ben her zaman isme Kamer Genç'tir. Kendi ismimde utanmıyorum ki. Başkaları eğer isminde utanıyorlarsa ben onlara isimleriyle hitap ediyorum. Ben birileri bir makama gelmişse o makamın hakkını vermiyorsa ben onlara o makamı yakıştırmadığım için onları o makamdaki insanlar olarak görmediğim için isimlere hitap etmiyorum. Dolayısıyla benim hitap tarzım böyle efendim. Benim hitap tarzım böyle. Hayır efendim, ben şimdi Tayyip Erdoğan'a Cumhurbaşkanı demiyorum. Çünkü Cumhurbaşkanı statüsünü kazanmamıştır. Mahkemeye de vereceğiz. Bak şimdi efendim yani siz biliyorsunuz bakın şimdi yolsuzluklar almış yürümüş. Bunları burada dile getirmemizi istemiyorsunuz. Şimdi bugün eğer öyle temiz dille hitap etmesini gerektiriyorsa Ahmet Davutoğlu dün burada CHP'ler siz darbecisiniz dediği zaman böyle bir hitap olur mu? O zaman Meclis Başkanı kürsüsünde oturan Cemil Çiçek niye Ahmet Davutoğlu'na bir uyarı cezasını vermedi? Arkadaşlar koskoca bir siyasi partiye sen darbecisin denilebilir mi? Kim darbeci? Darbeci olabilir mi? Ondan sonra yani hitap etmesini bilmeyen bir aslında orada uyarması ve şeyi kesmesi lazım. Siz iktidar partisisiniz ya sayın AKP'liler. Ben utanıyorum ya, üzülüyorum. Ben defalarca burada sizin yaptığınız yolsuzlukları, hırsızlıkları dile getirmekten utandım. Sizinkiler yapmaktan utanmadı ya. Şimdi bakın bugün Nurettin Karaman ne diyor? Diyor ki yolsuzluk diyor, hırsızlık değil. Şey veriyor. Şey diyor, neden biliyor musunuz? 25 Aralık, 17 Aralık ve 25 Aralık'ta hırsızlık yapılmış. Ama o diyor ki yolsuzluk, ey diyor, yani sizin emrinizle o fetvayı veriyor. Hırsızlık değil. Ne demek yani yolsuzluk yapmışız? Bakın 17 Aralık'ta 25 Aralık'ta AKP'nin bakanları hırsızlık ve yolsuzluk yaparken suçüstü yakaladılar. Tayyip Erdoğan o gün oğluna telefon etti. Oğlum paraları sıfırladın mı? Hayır dedi babacığım sıfırlamadım dedi. Orada daha dedi 30 milyon euro var dedi. O paralar nereye gitti diye bu savcılar şey etti. Ondan sonra Bekir Bozdağ bütün savcıları görevden aldı. Hakimleri görevden aldı. Böyle bir adalet olur mu? Böyle bir devlete hukuk olur mu? Bakın Amerika'da adamlar şey diyorlar. Hukukun olmadığı yerde barış olmaz. Hukukun olmadığı yerde yaşama hakkı olmaz. Bir de şu çözüm süreci. Bu çözüm süreci nedir?
Bir iki çözüm süreci eğer Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni bölmekse biz buna karşıyız. Ama çözüm süreciyle demokrasinin standartları eğer yükseltiyorsunuz, hay hay yatır, niye gizliyorsunuz? Niye gizliyorsunuz? Gelin burada bu memlekette bölünmesi halinde herkesi ikaz ediyorum. Görevini yapmaya ikaz ediyorum. Bakın arkadaşlar, özellikle Batı'da birçok yerlerde bunu bekleyen bir takım insanlar var. Böyle bir olay olsun da orada ondan sonra Doğu, Güneydoğu'daki insanların mallarını elde alalım diye bir iç isyan çıkarmanın peşinde çıkan insanlar var. Bunları ikaz etmek durumunda kalıyorum. Onun için hepimizin menfaati laik Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bütünlüğündedir. Türkiye'de demokrasinin standartları yükseltelim. Herkes düşüncesinden özgürce konuşsun ama bu memleketi bölmeye kalkmayalım. Şimdi Tayyip Erdoğan zengin olmuş, ondan sonra saraya da sığınmış, orada 5000 tane polis getirmiş, bir zannediyor ki orada rahat edecek. Bu memlekette iç savaş çıktığı zaman en başta onun başı gidecek. Herkes bunu bilmesi lazım.
Sayın konuşmacı, süreniz bitti. Ekledim, ekledim. Sayın konuşmacı, süreniz bitti. Ekledim sürenizi. Sayın konuşmacı, süreniz bitti. Kestim sürenizi, ekledim. Ben bir dakika, sayın konuşmacıya bir şey açıklamak istiyorum. Sayın Elitaş, Sayın Elitaş, konuşmacıya bir şey açıklamak istiyorum. Biraz önce bir açıklama yaparken ben şunu kastetmiştim. Sayın Genç hiç tanımıyorum. Bir merhabam bile yok 8 senedir ama buna rağmen elbette ki görevim gereği buraya çağırırken ve teşekkür ederken de Sayın Kamer Genç diyorum. Bunu beklemiştim sizden. Teşekkür ederim. Buyurun Sayın Gök. Buyurun.
Artı 8 saniye.
Sizin terbiyenize kalmış olan bir şey. Buyurun.
Başkan, ben az önce Sayın Hatip kürsüde konuşurken mikrofonu kapatarak sözünü kestiniz. Ben bu yaptığınız uygulama ile ilgili bir usul tartışması açmak istiyorum ve aleyhinde söz istiyorum.
Tabii ki siz Sayın. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar.
Sayın konuşmacı grubumuza dönerek sizin yolsuzluk ve hırsızlıklarınızı ben anlatıyorum ama siz bunlardan vazgeçmiyorsunuz diyerek suçlamada bulunmuştur. Hakarette bulunmuştur. Söz istiyorum.
Sataştan dolayı 2 dakika veriyorum. Sizin konunuzda değerlendirmeyi alacağım.
Sayın Başkan, değerli arkadaşlar, Kamer Bey'in söylediği suçlamaları külliyen reddediyorum. Böyle genel, kaynağı belirsiz, spekülasyon dolu konuşmaların bir anlamı yok. Siyasi bir değeri de yok. Önce bunu belirteyim. Türkiye'de kurallar var, hukuk var, devlet mekanizması işliyor. Suç işleyen var ise cezasını görür. Ama Kamer Bey ne söylerse söylesin, biz her zaman onun veciz ve güzel konuşmasını biraz önceki örnekte de olduğunuz gibi heyecanla izliyoruz ve çok duygu doluyoruz oturduğumuz yerden. Yine bizi aynı şekilde duygulandırdı. Çok teşekkür ediyoruz Kamer Bey'e. Goebbels biliyorsunuz Nazilerin propaganda bakanıydı. Goebbels'e diyorlar ki niçin aynı şeyleri tekrar edip duruyorsunuz? O da cevap veriyor. 2000 yıldır kredo hep aynı şeyleri tekrar etti. Bakın Hristiyanlık sürüyor. Biz de aynı çizgide gidiyoruz diyor. Sanıyorum Kamer Bey de Goebbels'ten ilhamla hep aynı şeyleri söyleyerek bir netice alacağını sanıyor. Bunu geçiyorum. Tabii Kamer Bey'le aramızdaki sevgiyi, muhabbeti hiçbir şey bozamaz. Bunu kendisine de ifade etmek isterim. Ama Allah hayırlara tedbir etsin. Dün gece bir rüya gördüm. İnsan mecliste bu kadar olunca rüyalarına da giriyor meclis. Rüyamda Kamer Bey'in suretine girmiş olan bir konuşmacı maalesef çok rezil, çok pespaye, çok kötü, hiçbir insani normla uyuşmayan konuşmalar yapıyordu. Kabus içinde uyandım. Dedim ki bizim Kamer'imizle aramızı bozmak için rüyalarıma kim giriyor? Acaba MİT mi rüyalarıma giriyor, karışıyor diye düşündüm. Uyandığımda da tabii Allah'a şükür dedim, öyle bir durum olmayacak. Kamer'le muhabbetimiz, Kamer Bey'le muhabbetimiz devam edecek. Saygılar.
Teşekkür ederim. Sayın Göksüz dilim.
Ben az önce arz ettim. Konuşmacımız Kamer Bey konuşurken,
Konuşmacının sözünü kesmemden dolayı usul tartışması açıyoruz.
evet, bir usul tartışması açıyorum. Evet, daha sonra yaşanmasın diye ve
Bir dakika arkadaşlar. Açmaya karar verdim mi? Vermedim.
çünkü <clears throat> uyguladığınız maddeyle uyan bir durum olmadığından dolayı ben usul tartışması açalım.
Şimdi peki 67. madde buldunuz mu akabinde?
Efendim, siz 66'ya göre işlem yaptığınızdan bahsettiniz.
66, 67.
Evet.
Şimdi bakalım. Ben bunlara uygun işlem yaptım.
Evet.
Şimdi usul tartışması ile ilgili gerekçelerini söylüyorum. Görüşmeye yer olup olmaması. Bununla ilgili bir şey yaptım mı? Hayır.
Başkanı gündeme veya Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin çalışma usullerine uymaya davet, iç tüzüğe uygun davrandım. Bir konuyu öne alma veya geriye bırakma gibi usule ait konular. Böyle bir eylemde de yapmadım, bulunmadım. İç tüzük kurallarında konuşmacıyı saygı çerçevesinde o burada olmadığı zaman bir açıklama yaptığımı, saygı çerçevesinde kişilere ön adıyla hitap etmemesi gerektiğini söyledim. Dolayısıyla usul tartışması açma niyetinde değilim Sayın Gök.
Sayın Başkan, Sayın Başkan.
63'ü okur musun Sayın Başkan?
Arkadaşlar bir saniye ama ya. Bir saniye rica ediyorum.
Bilmiyorum kimi dinleyeceğim sizin grubunuzdan.
63. Maddeye göre bir usul tartışması talebi geldiği zaman bunu değerlendirmek hakkına sahip değilsiniz.
Hayır, hayır, usul tartışması açmaya karar vermek tamamıyla benim uhdemde olan bir şey ve ben şimdi usul tartışması açarsam esas usulsüzlüğü o zaman yapacağım.
Açmak durumundasınız. Sayın Başkanım, bu konuda bir takdir hakkınız yok bu konuda. Hayır Sayın Başkan, yani
Israr ediyoruz, oylamaya sunarsınız.
Bana bunu yapmaya mecbur mu bırakıyorsunuz
bu konu
Şu anda
beni?
önemlidir.
AKP grubu da hazırlıkta Sayın Başkan.
Lütfen.
Milletvekilimizin sözü kesilmiştir.
Bunu yetkime dayanarak yaptım.
Ama bu
Şimdiye kadar da ilk defa da yapmadım.
uygulamanız da yanlıştır. Yani bu uygulama son derece hatalıdır.
Uygulamam da yanlış değil. Özür dilerim, usul tartışması açmayacağım.
Usul tartışmasında takdir hakkınız yoktur Sayın Başkan.
Çünkü usul tartışmasının açılmasına neden olan hiçbir kural yok.
Talep halini açmak zorundasınız. Talep halini açmak zorundasınız Sayın Başkanım.
Hayır, hiç böyle bir zorunluluğum yok.
Ama bu şekilde olmaz.
Lütfen.
Rica ediyorum, bu yaptığınız da bir usule aykırıdır.
Böyle bir zorunluluğum yok. Sayın Gök, sizi kırmak istemem.
Sayın Başkanım, bakın, usule ait
Lütfen bu konu usulsüzlük bir anlamında değerlendirilmemesi gerekiyor. Eğer bu talebiniz üzerine ben usul tartışması açarsam usulsüzlük olur.
Sayın Başkan, Sayın Başkan, 63'e takdir hakkınız yoktur. Bakın, usule ait konular diğer konulardan önce görüşülür diyor. Yani bunu bugüne kadar hep böyle uyguladık zaten.
Takdir yetkiniz yok Sayın Başkan. Görüşülür diyor.
Şimdi bakın bir şey söylüyorsunuz ki o zaman her elini kaldıran bir usul tartışması, her elini kaldıran usul tartışması açar.
Efendim, usule ilgili konuları tartışmak durumundayız ama elbette.
Böyle bir şey söz konusu olabilir mi çalışma düzeni?
Bu saate kadar bitmişti zaten, siz
Tüzüğü 63. Madde çok açık.
Bakın
de işi uzattınız Sayın
Çok açık.
Sayın Gök, sizden
Başkan.
Efendim şu anda bir iki dakika
tartışmak istemiyorum ama size usul tartışması açılmasının nedenlerini okudum.
bir açıklama. Evet.
Bunlara uymayan hiçbir davranışım yok.
Evet.
Başkanın iç tüzükte yazılan maddelerden dolayı konuşmacının sözünü kesme hakkı var.
Onları kararınıza dert edersiniz Sayın Başkan.
Bunu yaptım. Kestiğim süreyi de konuşmacının süresine ekledim.
Sayın Başkanım, zaten tartışma konusu konuşmacımızın mikrofon kapatılarak sözünün kesilmesidir. Yani şimdi bakın, yani o da ama iç tüzüğe uygun nedir var?
Söz başka nasıl kesilir? Bakın ben söz kestim. Söz kestim, konuşmacı konuşmasına devam etti.
Sayın Başkanım, yani siz usul tartışması açmamak suretiyle de usul aykırı davranıyorsunuz.
Sayın Gök lütfen. Haklısınız. Siz de bu talepte bulunmakta haklısınız. Grup başkan vekilisiniz ama lütfen beni usulsüz davranmaya mecbur etmeyin lütfen.
Şimdiye kadar reddedilen bir usul tartışması olmamıştır bu meclisin içerisinde.
O zaman herkes el kaldırsın, usulsüz tartışma yapalım.
Elbette efendim, usul önceden gelir.
Ben iç tüzüğün Sayın Gök,
Usul önceden gelir.
Herkes değil, grup başkan vekilidir Sayın Başkan.
ben iç tüzüğü nasıl uygulayacağım?
Nasıl herkes?
Nasıl uygulayabilirim?
Sayın Başkanım. Sayın Başkan biz maruzatımızı arz edelim.
Buradaki yorumlara teamüllere göre değil mi?
Siz değerlendirinizi orada yapın.
Buyurun yerinizden bir dakika vereceğim o zaman size.
Ama efendim biz usul tartışması açıyoruz.
Açmayacağım iç tüzük. Hayır, usul tartışması. Açıklama için yerinizden bir dakika vereceğim. Buyurun.
Peki. Peki oturun peki.
Ben grup başkan vekilinize bir dakikalık açıklama için söz verdim. Size de sormadım. Kendi inisiyatifimle verdim. Buyurun Sayın Gök. Size ne? Buyurun. Sayın Gök buyurun. Evet size ne? Grup başkan vekilinize söz verdim.
Sayın Başkan.
Derim.
Sayın Başkan.
Buyurun. Buyurun Sayın Gök.
Sayın Başkan. <clears throat>
Beklemiyorum sizden saygı. Buyurun. Ne güzel anlaştık o zaman. Buyurun Sayın Gök.
Meclisimizi iç düzeye uygun yönetmek elbette en başta sizin gelen görevlerinizden bir tanesi. Şu ana kadar Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ben usul tartışması açılıp da reddedilen başkanlık divanı tarafından hiçbir konu hatırlamıyorum. Ayrıca bu tutumunuz da bir usul tartışması doğuruyor. Şu ana kadar bize bu konuda söz verseydiniz biz maruzatımızı arz ederdik. Ama önemli olan başkanlık olarak kürsüye çıkan her konuşmacının kürsü özgürlüğünü korumak en başta sizin başta giren görevinizdir. Sayın konuşmacı kimseye hakaret etmedi. Elbette bir başbakanlık bütçesi üzerine konuşuyor ve dün de Sayın Başbakan Cumhurbaşkanı olan münasebetlerinin ölümden sonra devam edeceğini söyleyerek çok ciddi bir bağ kurmuştur. Doğaldır ki bundan kısa bir süre önce başbakanlık yapan bir şahsın burada konuşulması kadar doğal bir şey olamaz. Bu nedenle bu usul tartışması biz tekrar yineliyoruz. Lütfen konuyu değerlendirin. Usul tartışması açmak suretiyle vermiş olduğunuz karar da ayrıca bir usul tartışmasını gerektiriyor.
Teşekkür ederim Sayın Gök. Ben gerekçelerimi söyledim. Devam ediyoruz. Cumhurriyet Halk Partisi grubu adına 8. konuşmacı.
Mazat bulundu. Dedi ki ben rüyamda dedi Kamer Genç gibi birisini gördüm dedi. Orada pespaye gibi pespaye konuştu. Efendim bakın pespaye konuştu.
Bir dakika sizi dinliyorum. Ne dedi? Gördüm dedi.
Dedi ki
Bir dakika Sayın Eltaş.
şimdi bu Bostancıoğlu'nun zaten huyu. Yiğitçe çıkıp da bana cevap vermiyor. Böyle dolandırıyor. Diyor ki rüyamda dedi bir kişi gördüm dedi.
Ne dedi? Evet.
Kamer Genç'e benziyordu dedi.
Evet.
Pespaye konuşmalar yaptı dedi. Benim konuşmamı evet.
Buyurun. 2 dakika.
Yahu tabii ki rüyalarınıza gireceğim. Çünkü sizin yaptığınız yolsuzlukları, hırsızlıkları, rüşvetleri her gün buraya getirmekten bıkmayacağım. Çünkü bu millete karşı benim bir vicdani borcum var. Arkadaşlar siz Türkiye'yi bitirdiniz. Türkiye'yi bitirdiniz. Bakın 6-7 Ekim olaylarında bu memlekette arkadaşlar 50 vatandaş öldü.
Yüzlerce vatandaş yaralandı. Türkiye Cumhuriyeti Devleti diye bir devlet kalmadı. En sonunda gittiler Abdullah Öcalan'a rica ettiler. Abdullah Öcalan'dan bir rica mektubunu getirdiler ve sokaktaki olaylar önlendi. Yani şimdi Türkiye Cumhuriyeti Devleti artık Türkiye Cumhuriyeti Devleti olmaktan çıktı. Abdullah Öcalan'ın emrine girdiniz. Abdullah Öcalan eğer yarın öbür gün tekrar derse ki sokağa çıkın derse yine sokak kan gölüne döner. Siz Türkiye'yi bu duruma getirdiniz. Dolayısıyla hala bunu söylemiyorsunuz. Faili meçhul cinayet yok diyorsunuz. Peki faili meçhul cinayet 50 tane vatandaş öldü. Kim öldürdü? Kimler öldürdü? Var mı? Çıkın söyleyin. Yüzlerce devlet dairesi tahrip edildi. Güvenlik kuvvetleri öldürüldü. Yahu siz iktidar olma inisiyatifini kaybetmişsiniz. Direnmiyorsunuz. Şimdi zannediyorsunuz ki yarın öbür güne bu çözüm süreci nedir? Çıkın burada söyleyin ya. Nedir? Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni bölmek istiyorsunuz yoksa demokratik hak ve özgürlükler yönünden mi gideceksiniz? Bunu çıkın söyleyin. Yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin güneydoğusu elden gitmiş. Yok böyle bir devlet artık orada. Orada devletin polisi sokağa çıkmıyor. Askeri polisi çıkmıyor, sokağa çıkmıyor. Devlet tamamen sizin işte bazı işte bak işte Bülent Arınç ne diyor? Diyor ki efendim diyor Öcalan'ın itibarıyla oynuyorsunuz. Tamam da yani bunu yağ çekiyor Öcalan'a. Diyor ki Öcalan'ın itibarına oynamayın. Çünkü bu bizim babamız dedemiz yerindedir diyor. Yarın öbür gün sıkıştığımız zaman bunun elini öpeceğiz diyor. Bu duruma getir.
Teşekkür ederim Sayın Genç.
Bu bütçe görüşmelerini sabote etmek için Sayın Bülent Arınç'a kasıtlı olarak sataşıp yalan ifadeler kullanıyor. Ki sataşmadan Sayın Başbakan Yardımcısı söz alsın, bütçe görüşmeleri karışsın. Görevi mikser kendisi. Provokatör.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim Sayın Ünal. Cumhurriyet Halk Partisi adına 8. konuşmacı Sayın Mehmet Şeker, Gaziantep Milletvekili.
Provokatör dedi. Provokatör dedi. Sataşmadır bu.
Konuşsun, dinleyeceğim sizi. Konuşsun, dinleyeceğim, ismini söyledim. Buyurun. Bir konuşma yapsın, size vereyim sonra söz hakkı. Buyurun. Sayın Şeker, kusura bakmazsanız. Sataşmadan dolayı mı söz istiyorsunuz? Sataşmadan dolayı mı istiyorsunuz Sayın Başkan? Buyurun. İzin istedim kendisinden sayılmıyor.
Bir cümle, Mehmet Bey, bir cümle söyleyeceğim.
Bir cümle söyleyecekmiş.
Bir cümle söyleyeceğim.
Kendisine izin istedim.
Sayın Şeker'den rica ediyorum.
Lütfen.
Bir cümle söyleyeceğim. Mahir Bey, Kamer Genç'in